Gülfem ya, bu mektupları gerçekten ben mi yazmışım?
Ne oldu? Pişman mı oldun?
Olur mu hiç? Sadece inanamıyorum neler yazmışım. Amma da aşıkmışım ben sana.
Şu an değil misin?
Değilim.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Ya nereye, otur şuraya, şaka yaptım. Gülfem. Gözlerime bir baksana.
Ne varmış gözlerinde?
Kızım sana deli gibi aşığım, görmüyor musun?
Heh, yalana bak. Şimdi bıraksam hop her şeyi unutursun. Hiçbir şey olmamış gibi bensiz hayatına devam edersin.
Yanılıyor.